Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Arpalarımızı 2-3 gün, bir gün suda beklettik. Bir gün suda beklettik. Çimlenmesini sağladık. Hafiften çimlenmesini sağladık. Biz bunları yeşil olarak da veriyoruz biliyorsunuz. Şu vaziyete getirdik bakın. Ucundan yumuşattık ve yumuşacık oldu. Elimin içinde yumuşacık. Şu anda burada kazlarımızın, ördeklerimizin, tavuklarımızın bir kısmı yanımızda şu anda. Diğerleri yukarı taraftalar. Bayağı ciddi manada bir hayvanlarımız var. Bu hayvanlarımızı beslemek için elimizden gelen bütün sistemleri kullanıyoruz. Allah bu hayvanların rızıklarını eksik etmesin. Bu hayvanları ben gördük sıra insanlardan da uzaklaşmayı tercih ediyorum açıkçası. Hayvanlardan hiçbir şekilde bir ihanet beklemiyorsun. Hayvanlar her zaman için senin dostun oluyor. Karınlarını doyurduğun sürece hayvanlar seni asla terk etmiyor. Kıyamet gibi böyle hayvan topluluğu var. Her taraf dop dolu. Allah'ım dediğim gibi nimetlerini, yiyeceklerini kesmesin. Ta ilerilere kadar da gidiyorlar bakın. Bayağı bir topluluk sürü var. Oluşturduk böyle. Elimizden geldiği kadar baktık. Ördeklerimiz yeşilbaş. 200 tane ördek yaptık. Şu anda 12 tane de yeşilbaşımız oldu. Cins oluşturduk. Ve bu da Boris. Oğlum. Bir bak bakayım bir. 2 yaşında bu Boris de. Ayaklarına bakın. Tamam oğlum tamam. Boris. Bunu da bir muhtar abimizin biri getirdi. Bihter'den 2 kat neye büyük. Bizim dişi köpeğimizden. Bu da buranın bekçisi oldu. Hayvanlarla beraber yatıp kalkıyor. Hayvanlara en ufak şekilde bir zarar vermiyor. Beraber yaşayıp gidiyoruz hayvanlarla böyle. Çok cins tavuklar, ördek, kaz çeşitleri, yerli kaz cinsinden ırklar oluşturduk. Allah'a şükürler olsun, bunlar da bizim mutluluk kaynağımız. Bir şekilde bunlara elimizden geldiği kadar güzel ortamlar hazırlamaya çalışıyoruz. Cele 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 cele. Karınları doyunca ses çıkmıyor tavuğu sever. Hayvanlar, şu mavi yumurtacı bakın, sakalları var. Şöyle yanaştırayım, ürkütmeyeyim. Sakalları ağzının kısmını görürseniz yanaklarında sakalları var. Allah'a şükür olsun bayağı bir hayvan topluluğu yaptık yani. En ilerilerde bile daha hayvanlarımız var. Bunlar buranın neşe kaynağı. Bir grubumuz daha vardı, onu açmamış çocuklar herhalde. Ben onu da açayım. Onları da çağıralım buraya. Küçük bir grubumuz daha vardı. Tavuk grubu yani o da.
Doğal ve organik bir şekilde besliyoruz. Hiçbir şekilde bir kimyasal çeşit de vermiyoruz. Tamamen doğal ortamlarda. Biliyorsunuz o 40 günde 45 günde yetişen tavuklar gibi büyütmüyoruz. Gel cülü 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 cülü. Gelin bakayım bir abo. Gelin bakayım bir. Gel cülü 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 cülü. Gel cülü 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 cülü. Gel cülü cülü cülü. Bunlar da miniklerimiz. En son badem yapraklarından koparıyorum. Onlara da geliyorlar. Ben şimdi bunları şey yapacağım. Bu tarafa o yemin olduğu yere döndüreceğim. Brahmalar. Gel cülü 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 cülü. İran tavuğu var, 7-8 tane çoğalttık. Gel cülü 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 cülü. Öğlen sonra ikindin üstü tavukları açıyorum böyle. Daha önce açmıyorum çünkü ördeklerimizi de kapatmak istiyorum. Aslında telergüye de bu üzüm bağlarının altlarını bayağı yediler. Yarın bir gün şu anda şöyle söyleyeyim. Bir ay hiçbirini açmayacağım çünkü üzümler oluşmaya başladı. Siyahlaşmaya başladı. Üzüme de saldırıyorlar. Allah nazardan saklasın. Gel cülü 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 cülü. Gel cülü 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 cülü. Gel cülü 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 cülü. Tavuklara ses verdin mi hemen anında uçuyorlar. Gel cülü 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 cülü. <clears throat> Muhtar, bu ilk Yeni Dünya Organik'in videosunu çektiğimizdeki ilk videolarda ilk tavuk ürettiğimiz tavuklardan Muhtar adı. O da mavi yumurtacı tavuk horoz o da. Bayağı bir cins tavuklar oluşturduk. Çoğunu da öldürdü işin gerçeği. Gerçekten büyütmesi, beslemesi gerçekten çok zor. Bunlara bayağı bir emek harcamak lazım açıkçası. Eğer bakımlarını yapamazsanız tavuk cinsi, özellikle tavuk cinsi çabuk ölen bir cins. En sağlam ördeklerle kazlar, dirayetli. Tavuk işine neye girecek olursanız çok yüksek derecede tavuk işine girmenizi tercih etmem. Öyle 3-500 tavukla girecek olursanız tamamen profesyonel olmanız lazım. Sadece umudunuzu buna bağlarsanız, ölen hastalıklardan dolayı şunlara bunlara maruz kalırsanız çok canınız yanar, haberiniz olsun. Elinizden geldiği kadar bilinçli beslemeniz lazım ve doğal beslemeniz lazım. İlaç türünü mümkün olduğu kadar hayvanlarınıza vermeyin güzel kardeşlerim. Çünkü ilaçlar hayvanları güçlü gösteriyor zannediyorlar ama bağışıklık sistemini tamamen tüketiyor ve hayvanları zor duruma sokuyor. İlk başlarda biz ilaç verirken 200 taneye yakın tavuk yavrusu öldürdüm. Besin kaynağı olan ilaçlardan verin dediler. Şundan bundan verin dediler ve aşırı derecede ölüm oldu. Ben ilacı kestikten sonra, bu şurup cinsi ilaçları kestikten sonra bu tavuklar Hayatta kalmaya başladı açıkçası. Onlara da dikkat edin kardeşler. Şu ilacımış, bu ilacımış. Gerçekten ben çok zararını gördüm. Faydasını gören varsa onlara bir şey demiyorum. Ama ve lakin ben asla ve asla bir daha ilaç gibi bir şeyler, yani bağışıklık sistemlerini kuvvetlendirsin de hiçbir ilaç vermeyeceğim. Bir tek bir şey verdiğim bir şey var. Kardeşler onu göstereyim. Hayvanların çok güçlendiriyor açıkçası. Ben 2 aydır neyi vermiyordum. 2-3 gün öncesi başladım vermeye. Uzun zamandan beri vermiyordum. Hayvanlarımda bir zayıflık var açıkçası. O da şurada poşette asılı. Sularının içine karıştıran, bazen yemlerinin içine karıştırıyorum güzel kardeşlerim. Bunun adı bira mayası güzel kardeşlerim. Şu vaziyette, toz bir vaziyette bira mayası diyorlar ismine. Ben bundan veriyorum hayvanlara. Ve hayvanları biraz daha güçlendiriyor açıkçası. <coughs> Gel oğlum Boris, boş ver, gel gel gel. Hayvanlar kapalı yerde bayağı bunu alıyorlar açıkçası. Arka taraflarını doldurdular. Her taraf hayvan dolu. <laughs> Şunların birazdan yemlerine vereceğim. Yem durumu ne durumda bakayım ona da. Yemleri var. Muhtar gel oğlum gel. Gel çık çık çık. Çık. Bir kardeşimiz vardı, sürekli ekmek getiriyordu. O da izine ayrıldı zannedersin. O da tatile gitti. Ekmekleri tabi ıslatmak her zaman için iyidir. Parçalayıp ıslatmak her zaman için iyidir. Gel Boris oğlum gel. Gel babam benim. Şunlara biraz daha şey verelim, badem verelim. Badem yapraklarını normalde ağaçta yemiyorlar. Ama ben atarsam böyle gelip yiyorlar. Ördek ve kaz beslerseniz olmazsa olmazı havuzdur. Havuz mutlaka olmaz zorunda. Şu tavuğum 2 ay öncesi öleceğiydi. Bir türlü ölmedi. Ama bir şekilde yaşama kendini bağladı açıkçası. Gel bakayım bir. Gel. Gel bakayım gel.
Al suyunu iç hadi. Tavuklarımızın kümesleri biraz açık bölge. Tabi biraz da içeride kalmış duruyor. Çıkmak istemiyorlar herhalde zannedersin. Burada folluklar var. Burada da duranlar var. Şimdi bunları çağırıversem gelirler. Büyük ihtimal. Böyle kırık buğday getirdi kardeşimizin biri. Kırık buğday da veriyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel. Gel gel. Al. Şimdi videoyu kapatacağım güzel kardeşlerim. Yoğun bir iş performansından dolayı bayağıdan beri video çekmiyorum. Yeni Dünya Kaz çiftliğinde. İşimizden dolayı. Bugün hayvanları toplu görünce biraz şey aldım işte. Şu horoz da nasıl bir şey bilmiyorum. Ördeğe çıkıyor. Bunlar tamamen kafayı yemiş durumdalar. Bir sürü dişi tavuk var. Ördeğe yükleniyor. Sapıklık 10 numara yani diz boyu. Nasıl bir sapığıysa. Lan oğlum manyak mısın sen lan? E? Resmen ördeğe çıktı ya. Lan bir git manyak. Köy horozu. Birkaç tane var böyle. Ulan sen deli misin lan? Kardeşlerim. Bayağıdan beri video çekmiyorum dedim ya. Kanalımıza abone olup destek olursanız videolar çekmeye devam edeceğim. Kanatlı hayvan severler kardeşlerim. Şimdilik Allah'a emanet olun.